Brawl Stars'tayız ve kutu açılımı yapıyorum. Görüyorsunuz üç tane büyük kutumuz var. Bir de burada büyük kutumuz var. üç tane büyük kutu, bir tane savaş kutusu ve bir tane mega kutumuz var arkadaşlar. Onları açacağız bugün. Sezon bitmesine varmış. Bayağı almış biterse galiba sadece savaş kutu ve büyük kutu verecek. Arkadaşlar ilk önce şuradan bir başlayalım. Bir şey vermez. Verdi. Oğlum Carl verdi. Carl verdi. Bu açılımda kaç karakter çıkacağız acaba? Carl verdi. Carl'ımızı çıkarttık. Carl'ımızı çıkarttık. Bir tane daha açalım. Daha vermeyecek bence. Bence de vermeyecek. Açıyorum. Yine verir inşallah ama vermez. Bir tane de mega kutudan bir tane daha verir diyorum. Vermez. Vermez vermez. Lan verdi. Vallahi verdi. Bu açılımda iki karakter çıkarttık. Biri Ender, biri ise Süper Ender. Açılımda daha güzel şeyler çıkarabilirdik. Ne bileyim. Süper Ender'leri bitireceğiz yani. Süper Ender'leri bitirmek üzereyim. Jackie kalmış ya. Jackie'yi de verseydin orada bir. Görüyorsunuz Carl ve şey çıktı. Poco çıktı. İki tane karakter çıkarttık bu açılımda. Ve oynamak istiyorum. Bunu, bunu da ben kutu açtığımda çıkarmadım. Ben bunu aldım arkadaşlar. Şuradan falan getirin bir. Hani şurada on var ya. yirmi var ya burada. Bir de şuradan aldım, otuz taş oluyor ya burada. Şurada ender teklifi vardı. Şimdi süper ender teklifi gelmiş. Ender teklifini açtım ve çıktı arkadaşlar. Jessie'nin kırmızı ejderha Jessie kostümü. Hoş geldin Çin diye. Bu da zaten onuncu yıl kostümü var bunda da. Barbar Bull Supercell onuncu yıl dönümü kostümü arkadaşlar. Ben de Bull'la çok oynuyorum. Hatta ben burada Bull'la hile bile yaptık resmen. Şöyle atacaktım. O zaman takım arkadaşım vardı. Ona pas attım. Daha sonra o öldü. Sonra bir tane karşı takım da kendi kalesine attı. Çok saçma. Ben alacağım şuralardan birkaç tane. Birkaç tane alacağım. Bitsin. Bitsin ve şunları yükseltelim ya karakterlerimizi. Biraz yükselsinler seviyeleri. Üç yeni karakter çıkarttım.
Çok güzel oldu arkadaşlar. Hangisiyle oynasam? Ya şundadır ya bunda, elmacının kızında. Karlı çıktı. Karla bir hemen girelim. Ben şöyle bir tek hesaplaşmaya girmek istiyorum. Ben bir, bir tane bile bir tane daha çıksaydı o da galiba destansı çıkardım. Ya destansı ya da süper ender çıkardım. Bir tane destansı çıkarmak istiyorum bu arada ben. Oğlum gelme. Gelmesene. İlk maçtan öldük. Karl'la hiç ilk maçtan ölünür mü ya? Bir de sıfır kupa. Bir tane arkadaşımızı çağırayım ben. Elmas kapmaca istemiyorum ya ben. Elmas kapmaca yerine bari savaş topu oynayak. Şöyle. Ha. Hızlı. Carl ile oynanabilecek bir haritaya benzemiyor ama. Biri atmış onu. Yeni çıkardığım bir karakterim var. Aslında adamın penisi var. Benim daha penim yok ya. Penim yok, onun yerine Carl'ım var. Şöyle arkadaşlar bir maça girelim. Güzelce bir maça girelim. Şuradakileri alacağım ben. Şuradakileri alacağım. Aldım.
Bu reklamda logo yok, marka yok.
Şöyle.
Şu renkler yeter kendini anlatmaya. Böyle imzasız bir reklama başka kimin cesareti var? Cesaretse
Oğlum ya oynanmaz.
Lotus çiçeğinin simgelediği sonsuzlukla
Lan gelsene. Yiyorsa abici. Alırım, bana pas verin ki. Oğlum.
Karaca'dan yepyeni bir seri.
Ana şat gol attım. Uf ya. Carl ile girilmezmiş bu maça.
Bin yıllık miras.
Bir girelim. Başımız döndü. Resmen oğlum. Böyle oynanıyor ya savaş topu. Bu arada yeni etkinlik geliyor arkadaşlar. Ama o da ödüllü bir etkinlik.
Şımart beni. Bana bir çilek.
Faik, bana bir kola, bana bir dondurma.
Şöyle.
Pardon, kaymaklı şımartı. Çiğne beni Faik.
Çok saçma lan.
Ama bu yoğurtsuz yenmez ki.
Sizin de şımartmaya layık bir sabiyeniz varsa...
Ay Faik.
Evin Yemek Sepeti uygulamasıyla
Çok saçma ya. Neden böyle saçma reklamlar yapıyorlar?
biraz
Yemek sepeti bana da lazım. Oğlum gelme gelmesene. Gelme abi sen.
Siz katıksız seviyoruz.
Gol attı. Bayağı iyi birinci ol- olunuyor değil mi arkadaşlar? Savaş topu etkinliklerimizi de doldurduk.
Tarafından en çok önerilen marka.
üç yüz. Abi bir tane daha kutu var. Bundan bir şey vermez.
Evde hijyeninize dikkat ederken saç temizliğini unutmayın.
Barley ile mi oynasam biraz?
Saçınızı dipten uca arındırın, mükemmel temizlik.
Hazırlık. Güzel oynanıyor ya savaş topundan. Savaş topunu niyeyse ben çok sevmeye başladım. beş maç falan attık galiba savaş topunda. Oğlum.
Sözlü Ahmet Oryak'ın kremi serisi.
İlk baştan atacağız galiba golü.
Fairy, Türkiye'de
Golü ilk baştan atacağım ama atılmaz.
kullananlardan dinleyelim.
Atılmaz ya ilk başta gol.
Bulaşığınızı yıkayabilir mi? İmkansız. Hadi deneyelim. Hiç yok olmadan bir damla
Git.
Harika.
Oynayamıyorum ya. Hadi bana pas ver. Oğlum bana pas versene.
O kadar bulaşık yıkar. Oyuna bildirimleri
Uf ya. Güzel güzel alacağım. Aldık. Adamlara tarayacağım. Adamlar kolayca alıyorum nedense ben. Ulti doldurunca biraz zor oluyor ama normal şeyde kolay alınıyor. Gel abi. Kalın, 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 kalın.
Adamım seni alacağım bir ben. Uf ya. Oynanmıyor ya biraz. Kötü. Abi kaç oynamışım bakalım. on bir maç almış. Kaç maç oynamışım? on bir yetmiş maç oynamışım. Yok artık. yetmiş maç olmaz. Ne, ne bileyim. Benim annem yok ki. Hmm, söylemeyeceğim ya. Üzülüyorum. Onu özlüyorum çünkü. Oğlum. Seni alacağım. Bir alalım seni. Seni alacağım. Güzelce alalım. Seni güzelce alacağız ama o sen bul onu alsana. Bir şeyli sen güzel oynarsın hadi. Oğlum galiba olacaktı ya. Şeli alsaydın onu olacaktı ya. Şeli alsaydın olacaktı. Oğlum kaç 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 kaç. Açtı. Spike Pro gol atmış. Spike mi yaptın az önce? Çıkmaz. Spike çıkması için yapmışlar. Ama çıkmaz Spike. Çünkü onlar yalan yapıyorlar. Fakeliyorlar. Ayı gol atmaya çalışsaydın ne komik olurdu. Aa, kesin bizimki ölecek ha. Demiştim ya. Nita ile maça girmiş adam. Nita ile maça girmek zekice çünkü dört tane oluyorsunuz. Biz üçüz, siz dört oluyorsunuz. Nita ile maça girmek zekice, zeki. Zekiymiş. Oynamıyor ki ya bu. Bunlar oynamayı bilmiyor ya. Takım arkadaşlarımız oynamayı bilmiyor. Ha, alacağız onu. Onu alacağım ben. Galiba burada. Gel abi sen hadi.
Ahmet. Ahmet.
Ya ne ya ne ya?
Bağırma, oyunun bitince veriver. Teyzen arayacak.
Arayacaksan arayacaksın ya. Oyunun bitince teyzemi arıyorum zaten. Teyzemle konuştunuz ya bir gün önce.
Teyzemi arıyor.
Aldık hadi.
He?
Hadi kazanacağız.
Ya sen oyununu oyna ya. Ver bana oyunu oynadıktan sonra konuşurum ben.
Arkadaşlar bir kapatıyorum kaydı bir geri geleceğim. Arkadaşlar söylemeyi unuttum. Kanalıma abone olup like atan herkese iş. İnşallah her istediği karakter çıkar diyorum. Amin. Abone olup like atan, like değil de bildirimleri açan da attığım videolardan haberdar olabilir. Görüyorsunuz. Kov versus Leon. Birinci TikTok videom, Brawl Stars videom yazmışım.
Oğlum etmeden bitir.
Ondan sonra Haziran'da değişik bir şey yapmış. on bir Haziran'da. Ve benim kankam anlatamam ki iki gün önce attım. Diğer videolarımı görmek için şuraya basıyorsunuz. Diğer videomu kendi kanalımı sayalım isterseniz kendi kanalımı. iki, dört, altı, yedi. Of unuttum ya. iki, dört, altı, altı, sekiz, on, on iki, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi dört, yirmi dört ise yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, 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 otuz iki, on, neydi otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz altı ise otuz sekiz, hmm, neydi ya? Neydi unuttum. kırk, kırk iki, kırk üç diye kanalımda geçiyor arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Bay bay. Videoları da izlemeyi unutmayın.
Ahmetciğim elini